Diğer bir haberimize bakalım. A Milli Futbol Takımı UEFA Uluslar Ligi'ndeki ikinci maçında Sırbistan'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Saat 21.45'te başlayacak zorlu mücadele TRT1'den naklen yayınlanacak.
Yılmaz offside bayrağı kalkmadı.
A Milli Futbol Takımı'nın UEFA Uluslar B Ligi'ndeki ikinci rakibi Sırbistan olacak.
Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Kaleci.
Grupta oynadıkları ilk maçlardan istediği sonuçları alamayan iki ekip Belgrad'da karşılaşacak.
Gulácsi. Maçın başından bu yana yakaladığımız en önemli şans. Burak Yılmaz.
Ay Yıldızlar evinde Macaristan'a 1-0 yenilirken Sırbistan'da Rusya'ya deplasmanda 3-1 mağlup olmuştu. Zorlu mücadele öncesinde milli takımda iki eksik oyuncu bulunuyor.
Mücadelesi. Emre Kılınç. Hakan Çalhanoğlu dışarıya bırakıyor. Mert Hakan ve kaleci Gulácsi.
Sakatlığı nedeniyle aday kadrodan çıkartılan Mert Çetin ve Mert Hakan Yandaş bu karşılaşmada görev yapamayacak. A Milli Futbol Takımı Sırbistan maçıyla tarihinde 580. kez sahaya çıkacak. Ay Yıldızlar geride kalan 579 karşılaşmada biri hükmen olmak üzere 221 galibiyet aldı, 135 defa berabere kaldı, 223 kez de rakiplerine yenildi. Türkiye bugüne kadar 88 farklı ülke milli takımıyla mücadele etti. A Milli Futbol Takımı 97 yıllık tarihinde Sırbistan'la ilk kez karşılaşacak. Rajko Mitic stadında oynanacak mücadele 21.45'te başlayacak. Belaruslu Alexey Kulbakov'un yöneteceği karşılaşma TRT1'den naklen yayınlanacak. Grubun diğer maçında ise Macaristan Rusya'yı konuk edecek.
Ve sevgili izleyenler, A Milli takım teknik direktörü Şenol Güneş ve futbolculardan Ozan Kabak Sırbistan maçı öncesi basın mensuplarına konuştu. Toplantıda Ozan Kabak, elimizden gelenini en iyi şekilde yaparak maçı kazanmak istiyoruz dedi. Kendilerini zor bir maçın beklediğini ifade eden Şenol Güneş de kazanarak yarışa devam etmek istediklerini belirtti. Tecrübeli teknik adam kadroda değişiklik yapacağının sinyallerini de verdi.
Sırbistan önemli bir futbol ekolü. İyi oyuncuları var. İyi bir takımlar. Özellikle yaptığımız analizlerde gördüğümüz gibi hücumda çok etkililer. Ama biz de iyi bir takımız. Elimizden gelen en iyisini yapıp bu maçı kazanmak istiyoruz.
Bizi tabii güçlü bir takım bekliyor. Güçlü oyuncular bekliyor. Zor bir maç olacaktır. Onlar da ilk maçta Rusya maçında oyuna bakarsak, pozisyonlara bakarsak etkili oynadılar ama Rusya attığı gollerle 3-1 maçı aldı. Bu tip maçlarda neyin ne olacağı belli olmuyor. Macaristan bize sürpriz yapmış oldu. Rusya galibiyet beklenirken zorlandı ama kazandı. Biz de yarınki müsabakaya çıktığımız zaman kazanmak isteyeceğiz. Kendi oyunumuzu oynayacağız. Oyuncularımızı son durumunu görmüş olacağız. Müsabaka olarak kazanıp yarışta devam etmek istiyoruz. Burada hem iyi bir oyun olsun istiyorum hem de oyuncularımızın performansları iyi olsun istiyorum. İnşallah bunların hepsini görürüz. A milli takıma çağrılan her oyuncu o takımın direkt oyuncusu olmak durumundadır. Kendini de öyle görünmelidir.
Bazen oynadığınız oyun karşılığını alamayabilirsiniz. Ama bu gelecek maçlar için %100 bu devam eder diye bir düşünce yok. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Biz de Perşembe günkü maça göre bugün, yarın akşam daha değişik bir kadro çıkaracağız. Oldukça değişiklik yapacağız. Çünkü eldeki oyunculardan bazıları sakatlıktan yeni geldi. Onların uzun sakatlık sonrası sahaya dönüşü var ki Merih bunlardan bir tanesi 90 dakika ilk defa oynadı. Sağlık olarak bir sorun yok ama üst üste maç ne olur? Yine aynı şekilde birçok oyuncunun üst üste maç oynayan yorgun olanlar var. Dediğim gibi sezon başında hazırlık döneminde bu tip maçları belki yaparsınız ama orada bile dinlenmeye alırsınız. O yüzden takımda büyük bir değişiklik yapacağımı söyleyebilirim. Macaristan maçı oyun olarak da sonuç olarak da kötü bir izlenim bıraktı. Bunu bireysel olarak da takım olarak da değerlendirebiliriz. Bizim oyuncularımız da takımımız bu değil. Dediğim gibi bu dalgalanmayı geçirdik. Oyuna kötü başladık. Hücumda etkili olmamız gerekirken tam tersine rakip daha iştahlı ve dikkatli oynadı. Oyunu olarak da sahaya hakimdi. Biz fazla pozisyona girmeden rakip daha fazla pozisyona girdi. İkinci yarı biraz daha dengeledik ama orada da frikikten yediğimiz golle 1-0 kaybettik. Gördüğümüz sadece eksiklerimiz oldu. Artılarımız, doğru örneklerimiz çok azdı.
Sırbistan Teknik Direktörü Ljubisa Tumbakovic ve kaleci Marko Dimitrovic Türkiye maçı öncesi kameraların karşısına geçti sevgili izleyenler. Sırp teknik adam maçta cesur ve agresif olan tarafın kazanacağını düşünüyorum dedi. Dimitrovic ise Türk takımı çok kaliteli bir ekip. Teknik direktörümüzün istediklerini yerine getirirsek başarılı olacağımıza inanıyorum ifadelerini kullandı.
Sırbistan Teknik Direktörü Ljubisa Tumbakovic ve kaleci Marko Dimitrovic milli takımımızla oynayacakları Uluslar Ligi maçı öncesi basın toplantısı düzenledi. 68 yaşındaki çalıştırıcı Rusya ile oynadıkları ve 3-1 yenildikleri ilk maça göre kadroda çok fazla değişiklik yapmayacağını kaydetti. Macaristan'ın Türkiye'yi mağlup etmesine kendisinin de şaşırdığını belirten Tumbakovic, Türk teknik direktörün maçı planlarken Macaristan'ı biraz küçümsediğini düşünüyorum. Bize karşı daha güçlü bir takımla çıkacaklar. Maçta daha cesur ve agresif olan takımın kazanacağını düşünüyorum ifadelerini kullandı. Kaleci Marko Dimitrovic ise Türkiye bireysel anlamda çok kaliteli bir takım. Maça kadar onları analiz etmeye devam edeceğiz. Özellikle orta sahada ve savunmada çok iyi oyuncuları var. Teknik direktörümüzün istediklerini yerine getirebilirsek başarılı olacağımıza inanıyorum diye konuştu.
A Milli Futbol Takımı Sırbistan maçının hazırlıklarını tamamladı. Ay Yıldız ekip karşılaşmanın oynanacağı Rajko Mitic stadında son idmanını yaptı. İlk 15 dakikası basına açık yapılan antrenmanın kalan bölümünde millilerin taktiksel bir çalışma yaptığı bildirildi. UEFA Uluslar Ligi'nde dün akşam 5 grupta 9 maç oynandı. Alınan sonuçlar şu şekilde, hemen sizlere aktaralım. A Ligi Grup 2, İzlanda 0, İngiltere 1, Danimarka 0, Belçika 2. A Ligi Grup 3, Portekiz 4, Hırvatistan 1, İsveç 0, Fransa 1. C Ligi Grup 1, Azerbaycan 1, Lüksemburg 2, Kıbrıs Rum Kesimi 0, Karadağ 2. C Ligi Grup 2, Kuzey Makedonya 2, Ermenistan 1, Estonya 0, Gürcistan 1. D Ligi Grup 2 ise Cebeli Tarık 1, San Marino 0. Evet sevgili izleyenler, milli takımımızın Uluslar Ligi'ndeki önemli Sırbistan mücadelesi öncesi Belgrad'a gidelim şimdi. TRT Spor muhabiri arkadaşımız Murat Kargı'ya soralım. Oradaki son durum nasıl, atmosfer nasıl? Merhaba, ilk olarak kolay gelsin Murat.
Olcan, teşekkür ediyoruz. Belgrad'dan tüm izleyenlerimize iyi günler dileyelim. Evet, Belgrad'da maç zamanı, rakip Sırbistan, UEFA Uluslar B Ligi'nde ikinci maçımıza çıkıyoruz. Türkiye ilk karşılaşmasında Perşembe günü Sivas'ta oynanan karşılaşmada maalesef Macaristan'a 1-0'lık mağlubiyetle sahadan ayrılmıştı. Şimdi ikinci maçımızda Belgrad'dayız ve rakibimiz onlar da Rusya'da Rusya karşısında 3-1'lik mağlubiyetle eli boş bir şekilde ülkelerine dönen Sırbistan olacak. Sırbistan'la saat 21.45'te bugün itibariyle karşı karşıya geleceğiz. Dün yapılan basın toplantılarından kısaca bahsedelim. Türkiye ile başlayalım. Şenol Güneş aslında bugünün manşetini attı. Kadroda büyük bir değişiklik yapacağım demişti. Macaristan karşısında hem fiziksel hem de taktiksel olarak eksik olduklarını söylese de bu karşılaşmada eski milli takımı izletmek istediklerini söyledi ki kadroda da yapılacak revizyon, yapılacak büyük değişikliğin o eski milli takıma dönüş şeklinde olduğunu bizler de burada yorumladık. Muhtemel 11'den bahsedelim, Türkiye'nin muhtemel 11'inden. Kalede Mert Günok'u bekliyoruz. Savunma dörtlüsünde Zeki Çelik sağ bekte, ortada Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü. Sol bekte de Hasan Ali Kaldırım bekliyoruz. Onların hemen önünde İrfan Can Kahveci ve Okay Yokuşlu. İrfan Can Kahveci'nin yanına Mahmut Tekdemir de oynayabilir ama bizim tercihimiz Sivas'ta oynanan Macaristan karşılaşmanın ikinci yarısında İrfan Can Kahveci girmişti oyuna. Maça da orta alanda, yani savunma dörtlüsünün hemen önünde İrfan Can Kahveci, Okay Yokuşlu ikilisiyle başlamasını bekliyoruz Şenol Güneş'in. Orta alanda Cengiz Ünder sağ kanatta, sol kanatta Hakan Çalhanoğlu, ortada da Yusuf Yazıcı hemen forvet arkasında. Forvette de Burak Yılmaz ilk 11'ini bekliyoruz. Türkiye adına Mert Çetin ve Mert Hakan Yandaş sakatlıkları nedeniyle kadrodan çıkarılmıştı. Onların dışında milli takımımızda eksik oyuncu bulunmuyor. Sırbistan ekibine bakalım. Sırbistan ekibi de biraz önce bahsettiğimiz gibi Rusya'dan ilk karşılaşmadan 3-1'lik yenilgiyle sahadan ayrıldılar. Onlar da Türkiye karşısına galibiyet için çıkmak istiyorlar. Dün yapılan basın toplantısında Macaristan karşısında Türkiye'nin aldığı sonucun sürpriz olduğunu söyledi Sırbistan Teknik Direktörü. O yüzden onlar da bu avantajı, Türkiye'nin şu andaki bulunduğu bu durumu kullanmak isteyeceklerdir. Muhtemel ilk 11'ine bakalım. Kalede Dimitrovic'i bekliyoruz. Savunma dörtlüsünde Milenkovic, Maksimovic, Kolarov, Mladenovic. Hemen onların önünde Gudel ve Maksimovic. Orta alanda Milinkovic-Savic, Tadic, tanıdık bir isim Adem Ljajic ve ileride de golcü isimleri Mitrovic'i bekliyoruz. Maçı Belarus Futbol Federasyonu'ndan Alexei Kulbakov yönetecek. Maç TRT1'den naklen yayınlanacak. Biz de gün içerisinde şehrin bütün alanlarından, belirli merkezlerinden yayınlarımıza devam edeceğiz. Buradaki atmosferden şöyle kısaca bahsedelim. Tabii pandemi süreci nedeniyle maç seyircisiz oynanacak ama maçın atmosferi burada yaşanıyor. Biz de dün kameraman arkadaşımla birlikte burada Adis Patkoviç'le birlikte, o da Bosna Hersek'ten buraya geldi. Şehrin nabzını tuttuk. Şehrin belirli merkezlerinde izlenim haberi derledik. Şimdi o izlenim haberini getiriyoruz ekranlarınıza. UEFA Uluslar Ligi ikinci maçında Türkiye Sırbistan'la karşılaşacak. Mücadele Belgrad'da oynanacak. Maç öncesinde şehrin öne çıkan detaylarını sizler için görüntüledik. Belgrad'ın tarihi noktalarından biri olan Kale Meydan'dayız. Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği stratejik bir noktada bulunan kale halen eski heybetini koruyor. 1521 yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilen Belgrad 327 yıl boyunca Osmanlı egemenliğinde kalmıştı. Arka planda görünen yapı ise tarihi İstanbul Kapısı.
Belgrad'ın tam merkezinde bir Osmanlı imzası bulunuyor. Adını minaresindeki Yeşil Hilal'den alan tarihi Bayraklı Cami. 1579 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılan cami o günden bu yana ibadete açık.